Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P V P oynuyoruz. P V P yani burada P V P oynayacağız. Ee, bu bir challenge videosu. Ee, şu an yanımda e, limon tuzu var. Ee, Gimsaç'tan almışız. Hem kalite hem hesaplı, üstün kalite falan yazıyor. Ee, arkadaşlar yani çok ekşi, ben küçük bir şey tattım. Burada her öldüğümde bunlardan bir tane ağzıma atacağım. Büyük, en büyüklerinden. Zaten bayağı büyük bunlar yani. Kafam kadar. Kafam kadar. Neyse. Ee, başlayalım arkadaşlar. Şimdi şuradan bir atlayalım. Arkadaşlar e, bu arada kaç part çekeyim onu bilmiyorum şu anda. Abi demek ki öyle oluyormuş. Ben önceden oynamıştım da durun. Şöyle atlayalım. Hop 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 hop. Daha dakika bir gol bir, dur dur. Abi yiyeceğim mecbur. Neyse hadi yiyelim madem yani. Var yani şu an geçen an, şu an aldım yani ondan. Şu an atıyorum can ağzıma. Hmm. Hmm. Ah. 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 Hmm. Emiyorum de. Um. Ah. Şunu hemen keselim. Bu sefer yemeyeceğim. on tur yapacağım. Oh abi. Abi yalnız ama bu sayılmaz ha. Bir öldüm bir öldürdüm. Böyle olunca saymayalım. Oh, dilim uyuştu. <laughs> Arkadaşlar şu an herhangi bir tekstür pek yok. Neden diyeceksiniz? İlla her zaman yani ben peki ben bunu da seviyorum yani. Bir arkadaşlar öneririm. Bir de bunda çok lag var diye düzeltmişler. Yalnız arkamda adam var. Ki yapamadım.
Sağlık olsun. Hep sen daha yiyorum. Dırırı. Arkadaşlar şu an gerçekten aldım, atıyorum ağzıma. <coughs> Tadı rezalet bir şey ya bu. Aa! Çağatay yaptık. Şunu şuraya. İki çaktık. Sana çakacağım iki tane de. Allah oldu. Ah! Ah be! Şimdi bir tane daha yiyeceğim değil mi? Bu kaç oldu? Üç, üçüncü tur. Üçte iki yaptık. Ah! Eyvah! Eyvah! Ah! Hmm. İşte böyle beleş biter. Bunları böyle kesmek lazım da ke- kestik sayılır. Bu sayılmıyor çünkü bir öldük bir öldürdük. Ay ben daha iyi oynuyordum. Bu da ne olmuş? Güncelleme gelmiş. Kılıç falan daha değişik. Ben de elmas kılıç var. Abi böyle arkacılık yapanlar da çok gıcık olan bir tane daha yiyeceğim ya. Bu içinden birini seçeceğim, durun. Eğer e, şimdi onuncu da ee, ön, ah, ah, hmm. Şu Bayzel'i öldüreyim bari. Nasıl ölmedi ya? Her şeyde kaç tur oldun bilmiyorum. <laughs> Abi midem aşağıda oldu. Gözümden yaş geldi. Bir de gerçekten yiyorum. Gözüm. Abi gerçekten bak çok kötü, yemin ederim. Şuradan şöyle şuna bir tane salla. Abi ben tek pek daha iyi oynuyorum. Bir kodum öldü. Heh, bu sayılmıyor Allah'tan. Neyse devam edelim. Ee, oh. Hadi hadi hadi. Aha, ölüyoruz da. İki dakika bir şey bile yaptırmıyorlar ya. Ulo. Ee, devam ediyoruz. Ee, Diamond almış. Oo, bir oku indirdim ha. Ha, öldürdüm. Bunda da yemiyorum. Devam devam devam. Hadi hadi hadi. Gelişiyoruz. Aa, lag oldu ya. Bir kodum öldü ha. Ah, öldüm. Mecbur bir tane yiyeceğim, durun. De de de. De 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 de. İşte o gün geldi çattı. Anam dur döktüm lan. Dırırı. Hmm, leş gibi.
Şimdi on, on tur yapmayacağım. Ondan sonra bir beş on daha, bir on tur daha yapacağım. Siz isteyin yeter ki. Bir de like atmayın. Like atın yeter. <laughs> Hiç adam öldürdüm lan ben. Abi acıdan hiçbir şey yapamıyorsun ki, çok çok kötü ya. Allah ekber. Yeter ya. Aaaa. Kulo. Şuramı. Sen beni mi yakacaksın? Ve öldürdüm. Ne bilmiyorum. İkinci tur oldu. Hadi bir tur daha. Bir altıncı. Aha, bir tane öldürdüm. Ah. Arkadaşlar galiba Skype'tan mesaj geliyor. Bir saniye. Telefon iyiymiş ya. Benim de iyidir ama. Abi fark etmedim. Hadi beş beş tane daha. beş, son beş tur. Tabii sadece challenge videoları bu olmayacak. Daha bir ton challenge yapacağım. Mesela internetten belki map'ler indiririm. O map'leri koyabilirim. Adam öldürdük biz ya. O yüzden sayılmaz. Hadi. Son beş tur. Arkadaşlar blok hit asla unutmayın. Blok hit yaparak öldürün. Abi onu ben öldürdüm ya. Şu Furkan'ı var ya, öldüreceğim. Abi. Ya Skype'tan mesaj geliyor. Skype açık bırakmışım ya. Bir saniye. Arkadaşlar son el. Şimdi bunu da kaybedersem. Ama öldürüp öldürdüm. Şimdi bu son el olsun. Ee, bu elde eğer ölürsem e, dört tane yiyeceğim. Tam dördünü de ağzıma atacağım. Yemin ederim arkadaşlar, şu an yalan söylemiyorum. Abi ölüyordum. Ee, ama öldürürsem Geber geber geber. Abi öldüm. Ama ben öldürmüşüm. Durun bak, orada öldürmüşüm. O yüzden sayılmıyor. Şimdi. Ee, arkadaşlar e, güzel bir tur oldu. Ee, tabii çok öldük. Olsun, güzel bir bölümdü yine de. İlk P V P videomuz. Neyse arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.